Merhabalar gönül dostlarım. Yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın, gününüz aydın olsun. Güzel bir sabahtan hepinize sevgiler, selamlar olsun. Can dostlarım, bunlar biliyorsunuz genel bakımlardır ama ne kadar çok uyumlanmanız olursa o kadar iyi. Onun için sizler için özelleştiriyoruz. Özellikle canlı yayına katılmanız, özellikle videoları sardırmadan izlemeniz ve hatta isminiz, soy isminizde harf arayarak özelleştiriyoruz. Bundan sonraki bakımımız biliyorsunuz 17 çift sıfırda, yani Türkiye yerel saatiyle saat 5'te. Ben sizler adına abonelerime özellikle niyetlendiğim bakımlarımda 17'de su bakımı yapmak üzere çalışmalara başladığımı, okumalara başladığımı hatırlatmak isterim. Sen de okunmuş su bakımına niyetlenmek istiyorsan yorumlara niyetini yazabilirsiniz. Sizleri de dahil etmek için son duama isimlerinizi, niyetlerinizi ekleyeceğim, bilginiz olsun. Her daim niyetimdesiniz, her daim isteklerinizdesiniz. Sizin duygu ve düşüncelerinizi, sizin isteklerinizi baz alarak bakımlar yapıyorum. Bireysel danışmanlık veriyorum. Benden bireysel danışmanlık almak istiyorsan 0538 312 18 77. Bu numara WhatsApp hattıdır ve özellikle yazarak asistanımdan özel danışmanlıklar hakkında bilgi alabilirsiniz. Şimdi niyetiniz niyetimdir dedim, dileğiniz dileğimdir dedim. Harf seçerek zenginleştirmek istiyorum. Bakalım isminde, soy isminde kaç harfi yakalayacağız? Aklındaki kişi, kalbindeki kişinin ismi ve soy ismi de dahilinde. Öncelikle C veya Ç. Adana'nın A'sı. U ya da Ü. Manisa'nın M'si. Diyarbakır'ın D'si. Konya'nın K'si. Hatay'ın H'si. Edirne'nin E'si. Kaç harfle uyumlandığını bana da söylersen niyetime sıkı sıkı takibine denk gelmiş olursun. Hadi bakalım sana özel olsun. Hadi bakalım sana güzel olsun diyorum.
Hep beraber güzel bir bakıma başlayabiliriz. Canım, iki tane birden haberim var. Çift. İki haberim var. Bu haberlerin birisi uzaktan gelecek. Uzaktan gelecek bir haber. Birisi de devlet kapısından gelecek. Özellikle ilk haberi, yani uzaktan gelecek haberini çok sevdiğin, değer verdiğin biri getirecek ve bu haberi bu kişiden almak seni daha da mutlu edecek. Devlet kapısından gelen bir haberse ya senle ya da haneden bireyle ilgili. Ama bu haber de olumlu gelecek. Senin de niyetine tuttuysa ikisinden biri veyahut da ikisi birden böyle bir haber niyetinde varsa aldım, kabul ettim demen yeterli. Sağlam bir insansın. Çektiğin sıkıntılar var, yok diyemem. Ama oldukça böyle sağlam, sağlam hem de sağlam karakterli çıkmışsın. Yani hem ayakta dimdik duruyorsun hem de karakterin çok sağlam çıkmış. Sağlam olduğu için emin adımlar atarsan önümüzdeki dönem senin için ışık vaat ediyor. Önündeki engellere odaklanırsan aşacağını söyleyebilirim. Güçlü bir iraden var. Güçlü iradenle engele hiçbir şekilde seni korkutmasın. Yeter ki kendine bir plan, bir tasarı, bir yol çiz. Çizdiğin yolda azimle ilerleyeceksin. Artık istediğin neyse işte o noktaya geleceksin. Şu anda arzularım var ama hayal. İşte arzuların hayal olmaktan çıkacak. Yani hepsini gerçekleştireceksin. Hane içinde yaşanacak bir mutluluk görüyorum. Özellikle bu mutluluk seni kısa zamanda ferah çıkaracak diyebilirim. Ama bu mutluluk Sana olumlu etki ederken canım böyle bir taraftan da saldırmak isteyenler var. Kaplan gibi çıkmışlar. Sağından solundan seni sıkıştırıyorlar. Sana saldırmak isteyen, sıkıntı vermek isteyen birisi de var. Bunun için de türlü türlü yollar deniyor. Aslında sıkıntı vermek isteyen bir kişi ama desteklerle zaman zaman iki kişi, zaman zaman üç kişi saldırıyor. Yani sen ferah çıkmayı, olumlu etki edecek olayları yakalamaya çalışırken o kişi kaplan gibi çıkmış, destek alarak 2, 3 zaman zaman oluyor ve sana saldırmak istiyor. Ama bil ki dualar seni koruyor. Eğer dua eden sensen, evet. Ama dua eden bir başkası senin için dua ediyorsa da adeta dualar seni koruyor, kalkan olmuş etrafında sana zarar veremeyecekler. Çünkü dualar seni çepeçevre sarıyor. Dedikodun yapılıyor, çekemeyen biri de var. Bu kişi ne kadar yüzüne gülse de arkandan atıp tutuyor. Sadece keşke atıp tutsa, bir de kötü düşüncelere sahip. Seni kıskanıyor, senin mutluluğunu kıskanıyor. Özellikle seni kandırmaya çalışanlar var. Senin iyi yanını kullanmaya, iyi kalbini kullanmaya, iyi niyetini kullanmaya çalışan kişiler var. Bunlara karşı dikkatli, temkinli olmalısın. Ve hepsinden daha da önemlisi bazı şeylere, bazı kişilere hayır demenin gerektiğini de unutmamalısın. Yani hayır demeyi de bilmelisin. Beklentilerin yüksek çıkmış. Beklentilerin gerçekleşmeyince de üzüldüğünü görüyorum. Bence biraz daha akıllıca davranmalı. Böyle isteklerini oluruna bırakmalısın. Olumlu şeyleri istemelisin. Bu durumda hem sen daha mutlu olacaksın hem de isteklerini daha kolay elde edeceksin. Ve bu durumdan da hem sen az üzüleceksin hem de etrafındakileri daha az üzeceksin. Ama aşk hayatında ikili ilişkide durağanlık, sessizlik, hala ayrılık hakim gözüküyor. Hüküm sürüyor yani. Özellikle olmasını beklediğin bir aşk ilişkisi varsa, bu aşk ilişkisiyle alakalı bir beklentin varsa, bu hislerini, bu beklentilerini daha fazla içinde tutarak, saklayarak ya da sadece oturup bekleyerek senin için çok da hayırlı olmayacağını görmekteyim. Ama hayatında değişimler var ve hayatında olacak bu değişimler senin için olumlu da olacak. Ancak bu değişimler destek gerekiyor. Sen yeterli değilsen destek almanda da fayda var. Beklediğin bir kişi var ve beklediğin bu kişinin senin yakınlarında olmasının çok zor olduğunu, bu kişiyi hayatına istiyorsan senin yaklaşman gerektiğini, bir takım düşüncelerle, plan projelerle bu kişinin hayatına yeniden girmen gerektiğini söylüyor. Ama bu kişinin yanında olman, yani ona doğru bir adım atman hayırlı bir yolun açılmasına da vesile olacak. Yani senin çabaların, senin adımların aşk hayatını canlandıracak. Yani beklemek, beklemek, beklemek. Bu yolun sonunu görmen olası bile değil. Bu aşka evet diyorsan adım atma sırası sende. Bu ilişkiyi ya sen adım atacaksın ya da geri döndürme ritüeli alacaksın. İki çalışmayı da yapmazsan işin çok zor. Onun için bence senin için hangisi kolaysa ona odaklanıp onu yapmalısın.
Şöyle sana tabağını da göstereyim. Can dostum, tabağına baktığımda ilk gördüğüm bir kısmetin var. Yeni bir kısmet. Öncelikle müjdemi isterim. Bu kişi eğer bir kişi ise, bu kısmetin eğer bir kişi ise bil ki bu kişi uzun süredir peşinde ya da uzun süredir sana açılmak istiyor, seni beğeniyor diyebilirim. Ama kısmetin paradan yanaysa da güzel bir para kapında. Daha önceden geçmişte ilişkin olduğu için sana yaklaşmamış bu kişi hislerini kalbine gömmeyi tercih etmiş. Yani daha önceden de varmış ama senin biriyle ilişkin olduğu için susmuş, susmuş, susmuş. Şimdi konuşma zamanı gelmiş. Bu kişi kim diyorsan isminde, soy isminde Manisa'nın M'si, Adana'nın A'sı olma ihtimali çok yüksek. Oldukça da akıllı. Diyebilirim ki maddi durumu da iyi. İyi bir işi de var diyelim. Aslında iş değişmeyi düşünüyor ama gene de şu anda bir akıllı işi var. Akıllı bir kişi akıllıca işler yaptığını da söyleyebilirim. Bu ay içerisinde niyeti sana açılmak, seninle ilgili bir adım atmak. Sen gene de ayın 10, 11, 12'si dediğimiz süreçlerde aldığım bir haber, işte nasıl söyleyebilirim, karşı taraftan bir etki, hissettiğin bir şey olursa 10, 11, 12'si, 13'ü, 15'ine kadar bunlara dikkat et. Yani kim olduğunu öğrenmek istiyorsan dikkat et. Sürpriz biri. Sürpriz biri yani. Bu kişiye şüpheli davranabilirsin ama isteri gerçek. İyi niyetli, ciddi, ciddi olduğunu söyleyebilirim.
Bu ilişki senin için daha ileriki bir safhaya taşınması, ilişki boyutunun daha da güzelleşmesi 2 ay içerisinde. Yani o aranızdaki söz, nişan, düğün olayları 2 ay süreçten sonra hız kazanacak. Şimdiden hayırlı olsun diyelim. Hayatına yeni bir kişi girmesine izin verirsen, bu kişiye verirsen senin için hayırlı olacak diyelim. İsminde soy isminde Samsun, Şanlıurfa olan bir kişi. Bu kişi senin kafanı meşgul ediyorsa, adında soyadında S ve Ş harfi ikisinden biri de olabilir. Kafanı meşgul eden bir kişiyle bir çözümü getirecek bir konuşma yapabilirsin. Ama dertlerin sıkıntılarına derman olacak desem yeridir. Bu kişiyle önümüzdeki bu hafta ve önümüzdeki hafta arasında bir konuşma yapabilirsin. Ama emin ol ki konuşmalarda tüm problemlere değinilecek, açıkça konuşulacak, kafandaki soru işaretlerine çözüm gelecek. Yani diyebilirim ki sıkıntıların konuşarak hallolacak. Planlı projeli çalıştığını, dikkatli olduğunu görüyorum. Hatta şöyle diyebilirim ki belki de benim bakımıma yaptığım planlar işleyecek mi? Adımlarım ne durumda? Hareket edersem, adım atarsam planlarım ne duruma gelecek? Hayatımda ne bekliyor diye niyet bile etmiş olabilirsin. Kontrole devam etmelisin. Çünkü kontrole devam ettiğinde hayatın olumlu yönde etkilenecek. Ama bir tedirginliğin var. Bir tedirginliğin ama böyle nefes almakta bile zorlandığın oluyor. Şimdi yapman gereken sadece nefes al, hayata güven ve kendini tamamen akışa bırak.
Emin ol bunu yaptığında çok ferahlayacaksın ve rahatladığını fark edeceksin. Bana inan. Ne yapıyormuşuz? Önce nefes alıp hayata güveniyoruz. Hayata güvenirken de akışına bırakıyoruz. Böyle sarmaşık çıkmış kalabalık bir aile olduğunu görüyorum. Her ne kadar kalabalık da olsa, karmaşa da hakim olsa da özellikle iyi anlaşan kişiler, iyi bir aile, aile toplantısı gibi yansımış, bilgin olsun. Ama bu kalabalıkta toplandığınız bu aile ortamında aslında bir kişi zor durumda. Yani bir destek bekliyor, bir yardım bekliyor diyebilirim. Bu kişiye siz ya da aileniz destek olacak. Yani ailenin diğer fertleri ya da siz destek. Ama aile bağlarınız daha kuvvetlenecek diyebilirim. İyi kalpli olmanız her zaman size olumlu dönecek. Her zaman olumlu geri dönüş olacak, bunu unutma. Zaten hayatın kuralı bu. İyilik verirsen iyilik alırsın. Kötülük yaparsan kötülük bulursun. Bu kadar net. Fakat bir kişiyle yollarınızı tamamen ayıracaksınız. Tamamen bitireceksiniz. Bu kişi arkadaşın, dostun, sevdiğin kişi olabilir ama tamamen her şeyi bitireceksiniz. Artık yollarınızı ayırdığınızı kabul edeceksiniz. Biraz üzücü olabilir, biraz buruk çıkmış ama şunu da söylemek isterim ki hayat görüşleriniz bile farklı. Bu kişiyle arkadaşlığınızı, dostluğunuzu, ilişkinizi, sevginizi kesmeniz gerekiyor. Size hangisi uyuyorsa. Bu kişinin adında soyadında hem A hem de E harfi o var, bilgin olsun. Yani adında soyadında hem A hem E var.
Zaten aranıza bir mesafe var şu an. Aranıza bir mesafe zaten girmiş. Bu süreçte hayata bakış açınız daha da değişmiş. İlgi alanlarınız daha da değişmiş. Zaten birlikte olmadığınız için gözden ayrı, gönülden de ayrı olmuş ve artık ayrılık çat kapı gelmiş. Yani ikiniz için aslında hayırlısı bu. Uzamış bir ayrılık diyebilirim. Ama inşallah ikiniz için de hayırlısı olacak. Özellikle kendinle ilgili sağlık problemlerine çok dikkat etmelisin. Sağlık problemleri olabilir diyor. Özellikle rahatsızlığın uzun sürerse, yani hemen geçmezse bir doktora görünmende de fayda var. Benim bakımıma gelirken tuttuğum bir dilek, bu dileğin de gerçek olacağını görüyorum. Söylediğim herhangi bir konu varsa, birine söylediğin herhangi bir konu varsa dönüp dolaşıp o laf tekrar sana geri dönecek. Dikkat etmelisin, neşeni, huzurunu kaçırabilir. Şimdilik tekrardan görüşmek dileğiyle derken su bakımını tekrar hatırlatırım. Su bakımı için niyetlerinizi yollamanızı istiyorum. Hakkınızda hayırlısı olsun. Her şeyin en güzeli olsun. Alma verme dengesini koruyan kanalıma ilgi saygı gösteren tüm gönül dostlarıma günaydın. Gününüz aydın olsun. 17.00'a yayındayız. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.